Evet arkadaşım, hoş geldin. Ne yapacağız bugün? Geometriyi nasıl çalışacağız? Gökhan hocanızdan dinleyeceksiniz. Nasıl çalışsam daha verimli olur? Hocam kendi tekniklerinizle anlatıyorsunuz. Videolar var zaten. Onları izliyoruz. Kanalı takip ediyorsundur diye düşünüyorum. Bak buralarda böyle abone ol falan çıkmıyor değil mi? <laughs> Çıkar. İlerleyen zamanda çıkaracağım. Kanalın adı Geometri Tamircisi. Gülme ama ya. Gülme. Hiç komik değil. Çok güzel. İsmimiz çok <laughs> güzel. Alışacaksın. Tarkan şarkısı gibi birkaç kere daha duy. Diyeceksin ki aa, kanalın ismi çok güzelmiş. Şimdi çocuklar bu kanalı açtık. Geometri anlatıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz ama hani bir de nasıl çalışılır onunla ilgili bir konuşayım istedim. 20 senedir falan bu işi yapıyorum arkadaşlar. Matematik öğretmeniyim. Bir ilk ağızdan bir dinleyin. Nasıl çalışsak daha iyi olur. Bir kere düzenli olacaksın arkadaşım. Yani çok uzun bir süreç, bir senelik bir süreç. Bu bir senelik bir süreçte hiç aksatmadan düzenli çalışman lazım. Geometri düzen ister. Yani bir başlayayım bir bırakayım falan olmaz. Tamam mı? Hepimiz yapabiliriz. Ben nasıl yaptığımı bilseydin emin ol derdin ki lan bu adam yapıyorsa ben de yaparım. Tamam mı? Bu adam yapıyorsa biz de yapabiliriz. Ben size çok güveniyorum arkadaşlar. Hepiniz sene sonunda başarılı, çatır çatır geometri yapan insanlar olacaksınız. 2. Ön yargı arkadaşlar. Ön yargılı olmayın. Lütfen ön yargılı olmayın. Ya ben bu işi yapamam, edemem, işte olmuyor falan demeyin. Pozitif olun, ben başaracağım deyin. Ben bu işin en iyisiyim deyin. Yapacağım deyin. Pozitif olun. Pozitif yaklaşırsanız büyük ihtimal zaten 1-0 önde başlamış olacaksınız. 2. Üçüncü arkadaşım kalem kağıt. Yani geometride bence Türkiye çapındaki en büyük sıkıntımız çizmiyoruz arkadaşlar. Kalem kağıt kullan. İki kalem istiyorum senden. Bir tükenmez kalem, bir kurşun kalem. Tükenmez kalemle soruyu çiziyorsun. Kurşun kalemle çözmeye çalışıyorsun. Gökhan Hoca'nın videosuna yazdığı soruyu durdur. Çiz hemen kurşun tükenmezle pardon. Sonra kurşun kalemle bir dene. Dene ki elin kolun alışsın. Tamam mı arkadaşım? Bunu yapıyorsun. Olmadı mı? Sil. Bak <laughs> ciddi miyiz? Niye? Tükenmez silinmedi. Hata yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama uğraşın arkadaşlar. Geometrideki en büyük eksikliğimiz yazmak, çizmek. İşte hocam diyor ki ben üçgen çizemiyorum. Lan işte yapacağın hareket şu yani. Üçgen bak. Yapıyor eleman. Öyle yani ne üçgen dediğin nedir abi? Dörtgen aha böyle. Çember bak çiz. Dört dörtlük bir çizim beklemiyorum ki abi senden. Yani çiz çemberi olsun, o yumurta gibi olsun fark etmez. Orada ama çizdikçe zamanla o şekilleriniz hem düzenli olur hem güzel olur. Hem de sizin eliniz daha alışkan olduğu için geometride bir iki adım öne geçmiş olursunuz. Evet, bu kısım çok önemli. Artı yazdığınız şeyler, bakın yazdığım önemli taktikler vereceğim size, kalıplar vereceğim. O kalıpların hepsini yazın. Formülleri, ispatlarını, teoremleri, tanımları, bunları bileceksin arkadaşım. Geometri ezberli olmaz. Yani sen anlatırken videolarımda dikkat etmeye çalışıyorum, ispatları yapıyorum. Sen de o ispatları geçme.
İzle, öğren ki diğer soruların çözüm tekniğini göresin. Yani ispatlar bizim için çok önemli arkadaşım. Lütfen ispatlar, hocam ne gerek var demeyin. İspatları sıkı sıkı dinleyin, öğrenin ve onları soruların üzerinde uyguladığınız bir süre sonra göreceksiniz. Diyeceksiniz ki yaptığınız çözümde ha bu bir şeyin ispatıydı, alanın ispatıydı ya da işte neydi atıyorum şu an aklıma bir şey gelmedi, Pisagor'un ispatıydı falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Onun için ispatlar çok önemli. Tanımlar, teoremler çok önemli. Tamam mı? Geometride konu anlatımı yok. Hocam soru çözelim. İşte olur mu abi, işte o zaman öğrenemezsin. Tanıma, teoreme dikkat edeceksin. Matematikte de geometride de tanımlar, teoremler bizim için çok önemli. Tamam mı arkadaşım? Artı defter tutuyoruz dedik. Kalem kağıdı konuştuk. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Soruya bak, konuya başladık. Hocam videonu izledim. Yazdım her şeyi, çizdim, güzelce uğraştım, çözdüm. Sonra ne yapayım? Arkadaşım sonraki aşama videoları izledikten sonra ilk aşaman ÖSYM'nin o konuyla ilgili sorduğu çıkmış sorular olsun. Aç çıkmış soruları bir çöz. Bir çöz ki hani konuya ne boyutta hazırlanman gerekiyor. Çözdüğün yayınlar seni ne kadar götürüyor ileri. Çünkü ÖSYM'nin çerçevesinde hazırlarız biz soruları falan. Şimdi o zaman ÖSYM'nin çıkmış sınav sorularını önce bir çözüyorsun. Ona göre de en azından ne tarafa doğru çalışman gerektiğiyle ilgili fikrin oluyor. Çok mantıklı. Bence de çok mantıklı arkadaşım. Değil mi? Tamam. Geçtim. Sonra ne diyorum arkadaşım? İki tane kitabı bu konuyla ilgili, bir konuyla ilgili atıyorum üçgende açıyı anlattım. Sen en az iki kitaptan onunla ilgili soru çözmelisin. Çözemediğin her soruyu sormalısın. Boşlarını da sormalısın. Tamam mı arkadaşım? Yani çözemediğiniz her soru sorulsun. O konuyla ilgili çözemediğiniz hiçbir şey kalmasın. Tamam mı arkadaşım? Bu benim için çok önemli. Buna dikkat ediyorum. Artı sen diyelim ki 100 soru çözdün. 90-95 tane doğrum var. 5 tane boşun ya da yanlışın var. Bak o 5 tane soru var ya, senin için o 95 sorudan daha kıymetli. Onları kesin çözdür. Tamam mı arkadaşım? Çözdür ya. Aç, video çözümü var. Video çözümüne bak. Anlamadın mı? Hocana sor. Olmadı mı? At bana ya, ben bile çözerim arkadaşım. Tamam mı? Yani ama çözemediğin hiçbir soru kalmasın. Tamam mı? Sonra videoları izliyorsun. Videolardaki ben kalıpları anlatıyorum. Soru çözüm teknikleri anlatıyorum. Diyorum ki işte şu şu varsa bu soru tipinde buna bakarız. Bu kalıplara dikkat edin. Bu kalıplardaki en belirgin şeyler, sorular, ÖSYM'nin sorduğu sorulara yaklaşmak için kalıplar vardır. O kalıplara çok dikkat edeceksin ve o kalıplarla ilgili yazdırdığım, benim söylediğim işte 1-2 dik varsa şunu yaparız. İkizkenar gören bunu yapar. Eşkenar gördün hemen şunları yapacaksın falan gibi şeyler. Bunları not alın ve bu kalıplara dikkat edin arkadaşım. Bu kalıpları güzel geçerseniz, teknikleri alırsanız ki hocanızın teknikleridir bunlar, yılların verdiği. Onları da alırsan işin çok daha rahat olur. Tamam mı arkadaşım?
Sonra ne yapıyorum arkadaşım? Deneme çözüyorum. Denemeyi lütfen konu bittikten sonra yapın. Konuyu bitirin, hemen denemelere başlayın. Denemelere başladığınızda denemeler bizim için gerçek sınav gibi değildir arkadaşım. Deneme senin kendini kontrol ettiğin yerdir. Yani o konuyu iyi geçtin mi geçmedin mi? Bunun analizini güzel yapabileceğin bir yerdir. Denemeleri çözerken de lütfen arkadaşlar kontrolünüzü yapın. Yani 140 soru, 150 soru, 200 soru çözdünüz ama 15-20 boşunuz var. Onun analizini güzel yapın. Yapamadığınız konunun bir dönün bir bakın. Soru zordu da mı siz çözemediniz? Yoksa siz konuyu mu anlamamışsınız? Yani soru basit ama ben konuyu anlamamışım. İşte konuyu anlamadığın an dön konudaki eksiklerini bir gider. Aç videoları bir daha izle ya. Ne olacak? Değil mi? Konudaki eksiğini kapattığın anda zaten deneme, bir sonraki deneme sana bunu yaptığın şeyin doğru ve sağlıklı olduğunu gösterecektir. Arkadaşlar geometride üçgenler çok önemlidir. Üçgenlere çok iyi çalışmanızı tavsiye ederim. Üçgenler nasıl çalışılır gibi bir şey de çekmeyi planlıyorum. Orayı da izlersiniz. Oradan sonra da geometrinize yol verirsiniz. Evet arkadaşlar, taktiklerimiz çok belli. Hepsini anlattım. Güzelce çalış. Videoları güzel dinle. Bu kurallara da uyarsan başarısız olma şansın çok düşük arkadaşım. Sen çok başarılı bir çocuksun. Çok başarılı olacaksın. Buna emin ol. Ve sene sonunda teşekkür etmeyi de unutma. Kendine çok iyi bak.